Senin haberin var mıydı?
Ya yok da ben çağırdım sanıyor.
Sakın kızımın doğum gününü mahvedecek bir şey yapma. Ben de dışarı gel. Hadi.
Allah Allah, ne olacak yani gelse kendi çocuğu.
Ama Metin sanki bilmiyorsun olanları.
Ya biliyoruz tabii ki de ne bileyim.
Ben sadece birkaç dakikalığına öyle fazla kalmayacağım. Mine öyle bir kapıdan görüp... Bu kadar kızgınsan vur.
Değmez. Sana vursam anlar mısın?
Ne yaparsam yapayım kaçırdığımız günler geri gelmeyecek.
Kaçırdığımız deyip durma ya. Sen bizi terk ettin Deniz. Beş senedir ortada yoktun. Birdenbire gelip Derya'nın doğum gününe dahil olamazsın.
Gitmiyorum.
Ne diyorsun ya? Ne demek gitmiyorum?
Gitmiyorum işte.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Sana ne yapmak istediğimi söyledim. Telafi edeceğim her şeyi.
Şahane. Bence sen ne yap biliyor musun? Bir barkovizyon gösterisi hazırla bize mesela.
Ne?
Ben Derya'yı doğurduğumda bir hafta hastanede kaldık biz. Çok ağır sarılık geçirdi. Neredeydin biz bilmiyoruz.
Saçmalıyorsun.
Su çiçeği oldu bu çocuk. Kaba kulak. Her şey oldu. Neredeydin sen?
Mine.
Deniz. Bak bu kız bana bin kere sordu günde. Anne o ne, anne bu ne, anne o ne? Hepsine cevap verdim sabırla tek tek bağırmadan. Kızım bu bardak, kızım bu tabak, kızım bu telefon, bu kalp bir kere kırılır. Tamiri yok. Benim kalbimi sen bin kere kırdın Deniz. Ben Derya'nın kalbinin kırılmasına izin vermeyeceğim, anladın mı?
Anneanne pasta yemeyecek miyiz?
Yiyeceğiz bir tanem. Annen gelsin yiyeceğiz.
Kızdım yine bana.
Ya sana niye kızsın ya?
Yok Derya'cığım sana kızmadı. Şimdi orada konuşuyorlar.
Ha işte ben de o, onu diyecektim.
Mahvetti çocuğun gününü.
Bir şey olmadı Osman Bey. Şimdi gelecek.
Gelecek de nasıl gelecek? Daha çıkarken kanı tepesine sıçramıştı.
Tanem.
Böyle duracak mıyız burada?
Ne yapmamı istiyorsun? Ya söyle ne yapayım? Kızımı görmeyeyim mi hiç? yirmi sene sonra karşıma çıktığı zaman baba sen neredeydin diye sorduğunda ne diyeceğim kızıma?
Orasını ben bilmem.
Ben biliyorum. Sen ne dersen de, ne söylersen söyle hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım. Derya'ya hediye aldım, onu vereceğim. Mumları üflemesini izleyeceğim, sonra da alkışlayacağım.
Çok duygulandım ya. Ne kadar ilgili bir babaymışsın meğer.
Ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun? Babası olduğumu bile söylemedim kıza.
Söyleseydin bir de.
Mine, beni deli etme, yemin ederim gidip söylerim.
Sen beni tehdit mi ediyorsun ya?
Hayır.
İyi. O zaman hareketlerine ve ağzından çıkana dikkat et Deniz.
Emredersiniz.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorsun sanki.
Bana bak. Sakın bir arıza çıkarma gerçekten.
Gerçekten çok pişman olursun.
Ben ne zaman pasta yiyeceğim?
Oğlum bir dur.
Mumları önce bir üfleyeceğiz, ondan sonra yiyeceğiz, tamam mı?
Ama yanında hepsi bitecek.
Bitmez, bitmez.
Metin, bir gidip baksak mı acaba?
Gelirler şimdi. Ha geliyorlar zaten.
Hadi bakalım Derya. Üfle bakayım mumları.
Dilek tutmayacağım mı?
Tuttun zaten. Hadi Derya'cığım üfle.
Bravo Derya'cığım, bravo. Bravo.
Halil. Hadi şu pastayı keselim artık hadi.
E, hediyelerimizi verelim, ondan sonra da atarız.
Tamam canım, gerek yok o kadar uzatmaya, hadi.
Doğum günün kutlu olsun canım.
Doğum günün kutlu olsun.
Allah Allah, nerede bunlar?
Al bakalım Derya kuzum.
Anne.
Beğendin mi yavrum?
Aa, çok güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Teşekkür et bakayım anneanne.
Teşekkür ederim. Bana hediye yok mu?
Oğlum senin doğum günün geçti ya.
Ben öyle ben de istiyorum.
<laughs>
Derya'cığım, ben de sana...
Haydi bakalım Derya'cığım, sen arkadaşların yanına. Hadi bebeğim. Hadi bakalım. Halil'cim sen de müziği açar mısın? Deniz sen de git artık, yeter bu kadar.
Ne diyorsun sen ya?
Bana bak.
İşte tamam Osman amcacığım tamam. Deniz hadi abi, hadi gel biz bir hava alalım. Gel hadi. Tamam gel, gel kardeşim gel.
Gerizekalı. Salağa bak ya.
Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum ki.
Ben de anlamıyorum, anlamıyorum.
Oğlum Mine'yi bilmiyor musun? Konuşur konuşur susar o.
Bu sefer susmayacak, sen de biliyorsun.
Ya ne var, geldin gördün çocuğun işte.
Gördüm de abi böyle olmuyor ki.
Olmuyor olmuyor. Ne yapacağım? Bir süre böyle olacak Deniz, yapacak bir şey yok.
Ve geçmiş karşıma beni tehdit ediyor. Sen kimsin ya? Kimsin?
Ne dedi ki?
Boş versene. Çok kolaydı çünkü. Telafi edecekmiş. Hı hı, şapkadan tavşan çıkarır gibi telafi edecek tabii. Sonra da üzgünüm. Ne yapacağız? Ben de üzgünüm.
Canım ben yapayım mı?
Yapıyorum. Yapıyorum ben hepsini. Ay hazırlıklı gelmiş maşallah hediyesiyle falan.
Ben biliyordum bunun böyle olacağını. Damdan düşer gibi çıktı geldi.
Dedin dedin ne yapıyorum? Sen git otur, ben geleceğim şimdi.
Ha.
Yapma evladım Mine. Çocuklar görecek.
Ay ne yapayım? Görse görsün yani, hayret bir şey. Aman be. Öf.
Ben onu bir götüreyim, sen hallet.
Götür tamam. Ben hallederim. Çocuklar artık pasta yiyeceğiz bakalım. Koşun koşun. Oo, hadi koşun. Hadi Derya Derya hadi bakalım. Hadi gelin bakalım benim çocuklarım. Hepsi benim yavrularım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.